Bugün, bugün vloguyla yine vlog yapıyoruz. Ben arkadaşlarla Necmettin Erbakan Parkı'na gidiyoruz. Annemler de geldik, bir de arkadaşlarımla. Motora bakın amına. Motor öyle güzel ki. Şimdi bir şey yapacağız. Ya kardeşim şu an, ya oğlum ben kardeşimi niye getiriyorum? Amına koyayım dedim, babam babam babamın yanında kalsın dedim. Hele oraya kadar gitti. Ya oğlum şu an burası dedemin geldiği yer. Her gün dedem buraya geliyor. Ama bilmiyoruz, şu an bir yerlere gidiyoruz, oradan eve döneceğiz. Galiba Necmettin Erbakan Parkı'na gidemiyoruz. Arkadaşlarım da hemen gitti ya. Vallahi kayboldu. Tek ailelerim kaldı. Kayboldu. Aha, buldum araba. Çok güzel bir araba. Göstereyim mi? Göstermeyeceğim. Arkadaşlar, eğer yüz bin like gelirse ben bugün ben bugün telefoncuda çalışıyorum abi. Eğer, eğer yüz bin like gelirse ben bu Vodafone'cuda çalışıyorum abi. yüz bin like gelirse ya ya yüz bin abone olursak ben bir tane Vodafone'da çalışacağım, size videosunu göstereceğim. Evet, geldik. Yok, gelmemişiz. Evet, gidiyoruz evimize. Evimizde giderken size çekelim. Şimdi Adal gel. Hadi. Arkadaşlar ben bu bir abi kapatmış o şeyini. Kapatmış. Biz ne yapıyoruz? Gece gece kaç? dokuz mu falan bu adam kapatmış. Bir yarın bisikletçiyi göstereceğim. Vlogunu çekeceğim. Herkes herkes gelsin. Öpüyorum. Hadi. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.